Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum, sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Önemli değil Aysun. Yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak, asansöre bile binmem ben.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim mi Aysun? Pazara kadar değil Aysun, mezara kadar severim. Anlıyor musun beni Aysun? Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum, sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak, asansöre bile binmem ben.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans etmem. Ama sevdim mi pazara kadar değil mezara kadar da severim. Anlıyor musun Aysun? Anlıyorum desene. Aysun bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok kırılsınız. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak mezarı. <laughs> Güzel.
<laughs> Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim, çok kırıyorsunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil asansöre binmek birlikte neden? <laughs>
Birlikte olmak asansöre bile binmem diyecektin. Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim, çok kırıyorsunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin. Ben niye bu kolu hala tutuyorum ya?
Saçmalamayın Fuat Bey.
Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim, çok kırıyorsunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum. Sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak asansöre bile binmem ben.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans etmem. Sevdim mi pazara kadar değil mezara kadar severim Aysun. Anlıyor musun beni? Aysun bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim, çok kırıyorsunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Aysun kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak asansöre bile binmem ben.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Diskolarda pistlerde dans etmem. Ama sevdim mi pazara kadar değil mezara kadar severim Aysun. Anlıyor musun beni? Aysun bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim, çok kırıyorsunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende Aysun. Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak asansöre bile binmem ben.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans etmem. Sevdim mi mezara kadar değil pazara kadar severim. <laughs> Aysun bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim, çok kırıyorsunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum. Sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak asansöre bile binmem ben.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans edemem. Ama sevdim mi pazara kadar değil mezara kadar severim Aysun. Anlıyor musun beni?
Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim, çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum, sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey, kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak, asansöre bile binmem ben.
Tabii, ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans edemem. Ama sevdim mi pazara kadar değil mezara kadar severim Aysun. Anlıyor musun beni? Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim, çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum, sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey, kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak,
Hasan.
asansöre bile binmem ben.
Tabii, ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans edemem. Ama sevdim mi pazara kadar değil mezara kadar severim Aysun. Anlıyor musun beni? Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim, çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyorsun beni. Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey, kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak, asansöre bile binmem ben.
Tabii, ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans edemem. Ama sevdim mi pazara kadar değil mezara kadar dans ederim diyecektim ya. <laughs> Allah kahretsin ya. Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim, çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum, sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey, kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak, asansöre bile binmem ben.
Tabii, ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim mi mezara kadar... Ah! Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim, çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum, sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey, kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak, asansöre bile binmem ben.
Tabii, ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim mi pazara kadar değil mezara kadar severim Aysun. Anlıyor musun beni? Yılmaz Çelik.
Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum, sen de bana karşı hoş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil asansöre binmek birlikte... Hı?
Bir daha, bir daha geliyoruz.
Bıdı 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 bıdı. Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum, sen de bana karşı hoş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak asansöre bile binmem ben.
Tabii, ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim mi? Yılmaz, Allah senin belanı... Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kuruyum ama gönlüm sende. Oha, dikiyorduk bu sefer.
O kadar hızlı.
Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum, sen de bana karşı hoş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalp... <laughs>
Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum, sen de bana karşı hoş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak asansöre bile binmem ben.
Tabii, ben sizler gibi sosyete değilim. Yılmaz, <laughs> Yılmaz, Yılmaz.
Abi hiçbir şey yapmadım.
O bir şey yapma. Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum, sen de bana karşı hoş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak asansöre bile binmem ben.
Tabii, ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam ama sevdim mi pazara kadar değil mezara kadar severim Aysun. Anlıyor musun beni? Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum, sen de bana karşı hoş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak asansöre bile binmem ben.
Tabii, ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim mi pazara kadar değil mezara kadar severim Aysun. Anlıyor musun beni?
Aysun, baksana.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Ne oluyor abi?
Arkadaşlar.
Abi o sus diyor. O da onun şey yapıyor.
Abicim ben size sus diyorum, o siz.
Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak, asansöre bile binmem ben.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim mi pazara kadar değil mezara kadar severim Aysun. Anlıyor musun beni?
üç, iki, bir, motor.
Aysun, ne yaptın öyle <laughs> bir yere giren?
<laughs>
Olmadı, olmadı. Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey.
Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Olsun Aysun, yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak, asansöre bile binmem ben.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Diskolarda pistlerde dans yapamam ama sevdim mi pazara kadar değil mezara kadar severim Aysun. Anlıyor musun beni?
Hazır mıyız Aysun?
Yep.
Gel.
Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Yer yoksa ah olsun Aysun.
Abi bir yere otur ya.
Abi.
Allah. Gel.
Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Önemli değil Aysun, yer yoksa <laughs> ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak, asansöre bile binmem ben.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda, pistlerde dans yapamam. Ama sevdim mi? Pazara kadar değil, mezara kadar severim Aysun. Anlıyor musun beni?
Gel.
Aysun, baksana.
Fuat Bey kusura bakmayın ama çok kırıyorsunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu? Söylemeden edemeyeceğim arada. <laughs>
Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni kız düşürdü yine ya.
Geliyorum.
Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kuruyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Önemli değil Aysun. <laughs> Yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak, asansöre bile binmem ben.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim mi pazara kadar değil mezara kadar severim Aysun. Anlıyor musun beni?
Anlıyorum.
Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kuruyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Önemli değil Aysun. Yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak, asansöre bile binmem ben.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim mi pazara kadar değil mezara kadar severim Aysun. Anlıyor musun beni?
Action.
Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama çok kabasınız. Lütfen.
Kabasın,
Siz.
Neydi ya?
krosun, Allah.
Abi ses yapıyor. Tamam.
Gel.
Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kuruyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Olsun. Aa, ne diyor?
Gel.
Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kuruyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Önemli değil Aysun. Yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi biri için asla <laughs> kendimi tehlikeye atmam.
Abi gel.
Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kuruyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Önemli değil Aysun. Yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi biri asla <laughs> değil birlikte. Aa ben burayı niye...
Aysun, bak bir.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krosunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kuruyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Önemli değil Aysun. Yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak, asansöre bile binmem ben.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam ama sevdim mi pazara kadar değil mezara kadar severim. Çalımla. Çalımla kurtuldu rakibinden.
Hazır. Gel.
Aysun, baksana.
Fuat Bey kusura bakmayın ama söylemeden edemeyeceğim. Çok krusunuz. Lütfen bırakır mısınız kolumu?
Kuroyum ama gönlüm sende. Anlıyor musun beni? Biliyorum, sen de bana karşı boş değilsin.
Saçmalamayın Fuat Bey. Kalbimde sizin için yer yok.
Ha, önemli değil Aysun. Yer yoksa ben ayakta da giderim.
Senin gibi birisiyle asla değil birlikte olmak, asansöre bile binmem ben.
Tabii, ben sizler gibi so... Arkadan biri geçecek abi şimdi. Bir saniye. Tabii, ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim mi pazara kadar değil Aysun, mezara kadar severim. Anlıyor musun beni?
Tamam.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim Aysun, pazara değil mezara kadar severim. Anlıyor musun beni? Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim mi Aysun, pazara değil mezara kadar severim. Anlıyor musun beni?
Tamam.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim mi Aysun, pazara kadar değil mezara kadar severim. Anlıyor musun beni?
Bir devam.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim mi pazara kadar değil Aysun, mezara kadar severim. Anlıyor musun beni?
Tamam.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim mi Aysun, pazara kadar değil mezara kadar severim. Anlıyor musun beni Aysun? Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim mi Aysun, pazara kadar değil mezara kadar severim. Anlıyor musun beni Aysun?
Tamam.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim mi Aysun, pazara kadar değil Aysun, mezara kadar severim. Anlıyor musun beni Aysun?
Hadi gözü biraz.
Ver gazı.
Başla.
Abi olmadı bir daha.
İstediğin zaman başla.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim Aysun, pazara kadar değil mezara kadar severim. Anlıyor musun beni Aysun? Gülme kız.
Tamam.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim Aysun, pazara kadar değil mezara kadar severim. Anlıyor musun beni?
Tamam.
Tabii ben sizler gibi sosyete değilim. Öyle diskolarda pistlerde dans yapamam. Ama sevdim Aysun, pazara kadar değil mezara kadar severim. Anlıyor musun beni?